Orada bir kız gördüm. Abi inanılmaz güzel bacaklar var. Kısacık bir etek giymiş. Dedim ya ben buna bir de yakından bakayım.
Hocam tehlikeliyiz.
Evet. Abi.
Congratulations, and very much deserved your receipt of the Arthur Holmes Medal.
Celal Şengör is presented the 2018 Arthur Holmes Medal and Honorary Membership.
Bir araştırma başlatmaya karar verdik orada. Hatta Kanadalı bir kızcağız vardı. Şimdi Fatih dikkat et. Şurası Hindistan.
Tabii niye Kanadalı kızcağızdan bahsediyorsun durduk yerde? Aranıyorsun sen.
Çünkü jeologtu. Aa, sen benim o el arama açmaya çalışıyorsun. Kolomb'un akrabası bir kadın deyince İlber böyle yaşlı, tombik falan bir kadın düşünüyorum ben.
Karşıya bir fıstık çıktı.
Ya Fatih.
Fazla ıslık çalma, eve gideceğiz sopa.
Ama şahane bir kız çıktı.
Sopa yani.
Şahane bir kız çıktı. Şimdi işte merhaba merhaba dedik falan. Kadınları çirkin deme bana. Çünkü ben hep öyle zannederdim. Ya ben Portekiz'de kızların güzelliğine hayret ettim. Biliyorsun dünyanın en meşhur porno yıldızlarından biri ve çok güzel bir kız. Şeydir, Portekiz.
Öyle bilmiyorum.
Evet, evet.
<laughs> Bu konuda sürekli kadar bilgi sahibi değilim.
Erika Fontes. Erika Fontes, Portekiz.
Arayacağım onu şimdi bunu.
Efendim yani arayabilirsin. Hemen ara. Erika Fontes'i gör, istiyorsan resmini de gösterelim.
Biraz yok göstermeyelim de.
Ondan sonra kızın soyadı Colomb de Carvajal. Ha, dedim ya siz evlenmediniz mi kardeşim? Niye soyadınız hala Colomb? Dedi ki benim dedi iki seçenek vardı önümde dedi. Ya dedi Veracruz kontesi olacaktım. Veyahut dedi Colomb soyadını taşımaya devam edecektim.
Hemen çek.
Ben dedi Colomb soyadını tercih ettim dedi. İlber sarılıp öpecektim kızı.
Ha demek ki ya.
Sana da bahane gerekiyordu.
<laughs> Ama Fatih abi <laughs> ama şahane güzel bir kızdı.
Kız tersini yapsa sen yine öpecektin kızı alıp.
Bu gördüğünüz ilk İspanya'da.
Bu İspanya'da değil mi?